Son sorusu arkadaşlar. Yukarıda verilen ahşap merdivenin tüm basamakları birbirine paraleldir. Bir numaralı basamağın merdivenin sol ayağı ile yaptığı geniş açının ölçüsü 118'miş. 2 numaralı basamağın merdivenin sağ ayağı ile yaptığı geniş açının ölçüsü 110 dereceymiş. Bizden istediği arkadaşlar en tepedeki x açısı kaç derecedir diyor. Arkadaşlar paralellik verildiğinden dolayı burada tamamen yöndeş açılardan yola çıkarak bir ilerleme göstermeniz lazım. Ne demek istiyorum? Burası bakın 118 ise burası da 118'dir. Burası da 118'dir arkadaşlar. Aynı şekilde burası 110 ise burası da 110 derecedir. Neden? Paralellik olduğundan dolayı arkadaşlar buralar bakın yöndeş açılardır. Bunu gösterdim. Şuralara 118 ve şuraya 110 yazmam yeterli artık. Peki x'e nasıl ulaşacağız? Tabii ki arkadaşlar bu sefer doğru açıdan ilerleyeceğiz. Yani 118 şurada 180'den 118 bir atalım. Ne kalır arkadaşlar? 62 derece kalır. Yani şurası 62 derece. Yine 180'den 110'u atalım bu sefer. Ne kalır? 70 derece. Şurası 70 derece. O zaman x'i arkadaşlar bulabilirsiniz. Nasıl bulursunuz? 180'den 70 ile 62'nin toplamını çıkartırsanız x açısını bulmuş olursunuz. Çünkü orası bir üçgendir. Burası bir üçgen arkadaşlar. 132 48 derece bulmuş olursunuz. Bu soru biraz öncekilere göre daha kolay arkadaşlar.